Peygamberler gibi aşağılandım, horlandım. Peygamberler gibi ezildim, üzüldüm. Peygamberler gibi, ancak aynı zamanda peygamberler gibi sabırlıyım, dirençliyim, direngenim. Yeni bir kelime daha. Allah'ın planı, programı, kaderi. Allah'ın emri, işi, egemenliği. Allah için. Allah. Peygamberlerin işi çok zor iş. Yoldan çıkmış bir millet var ve doğruluğa, gerçeğe gelecek. İmkansız gibi bir şey. Allah istemiyor. Peygamber ne demek bilen yok. Resul ne demek bilen yok. Nebi ne demek bilen yok. Halife ne demek bilen yok. Allah ne demek bilen yok. Veli, evliya ne demek bilen yok. Velimiz Allah'tır. Cahil bir halk, cahil bırakılmış bir halk. Allah'ça. Ben sadece Allah'ın adamıyım. Bugün peygamberler yaşasaydı aramızda, onları ilk yadsıyanlar camiye, kiliseye, havraya gidenler olurdu kesinlikle. Hem de neredeyse tümü. Allah'ın peygamberlerinin, Allah'ın elçilerinin hepsini birbirinden ayırmadan kabul ediyorum, onaylıyorum ve inanıyorum. Din sadece Allah'ın, Allah'tan başka tanrı yok. Ondan başka tanrı yok. Başka tanrı yok. Ezildim, kabul ediyorum. Ezdiler beni. Hem de eziklerce ezildim. Ezik memurlarca ezildim. Odacılar bile eğlendiler benimle. Peygamberler gibi aşağılandım, horlandım, ezildim, üzüldüm. Kesinlikle kabul ediyorum. Aynı zamanda peygamberler gibi sabırlıyım, direngenim Allah'tan. Benim gibi ezilin, aşağılanın, horlanın, küfredilin, sövülün, o zaman görürüm ben sizi. Benim yediğim küfrün %1'ini yemediniz. İddia ediyorum Cumhurbaşkanından daha çok küfür hakaret yemişimdir ki ben Cumhurbaşkanı değilim. Apaçık ortada her şey. Ben de sizin gibi insanım. Ülkeyi yönetmek gerçekten çok zor iş. Ülkeyi yöneten parti liderlerine bakıyorum şöyle genel olarak. Yıkılmışlar, ezilmişler, yıkıklar, ezikler, tümüyle sinir, stres. Her kafadan bir ses çıkıyor. Sözünü geçirmek, yaptırmak, idare etmek harbiden zor iş. Allah kolaylaştırsın.
40 yaşındayım. Ömrümün 40 yılı yaşadığım ülkede Türkiye aşağılanarak, horlanarak, dışlanarak, ötekileşerek, yabancılaşarak geçti. Girdiğim her toplulukta öteki dışlanan oldum. Allah'ın programı bu. Bir 40 yıl daha böyle geçse ne olur? Allah dilerse. Bir peygamber kendi evinden ve kendi ülkesinden başka yerde horlanmaz. İncil'den atasözüyle açıklarsak ev danası öküz olmaz demektir bu. Bağışlayan esirgeyen Allah'ın ismiyle. Vay çekiştirenlerin, alaycıların hepsine. Mal topladı saydı. Sanır ki malı ölümsüzleştirir. Hayır, kırana atılır. Kıranı anladın mı? Allah'ın yakılan ateşidir. Yüreklere tırmanır. Üzerlerine kilitlidir. Dikilen kolonlarda. Okunanda geçer. Ayetullah'tır. Onlara ne zaman bir peygamber gelse mutlaka alay ederler, dalga geçerler, gülerler, eğlenirler ya da aşağılarlar. Allah'ın değişmez sistemidir, düzenidir. Allah'ın yasasında, sisteminde değişiklik yoktur. Bilin, öğrenin, derslenin ve de ibretlenin inşallah. Alaycılık yadsıyanların özelliğidir. Alaycılık inkarcıların özelliğidir. Alaycılık nankörlerin özelliğidir. Alaycılık kafirlerin özelliğidir. Okunanda geçer. Kitabullah'ta geçer. Allah'ın kitabında geçer. Allah'ın kitaplarında, ayetlerinde geçer. Açıktır, apaçıktır. Onlara ne zaman bir elçi gelse mutlaka alaya alırlardı. Allah'ın ayetlerinden. Allah'ın peygamberleri Lut, İsrail, Muhammed, İsa Mesih, Süleyman, Salih, Şuayb, Yunus, Yusuf, İbrahim ve benzeri. Allah'ın peygamberlerinin hepsini birbirinden ayırmadan kabul ediyorum, onaylıyorum ve inanıyorum. Allah'tan başka tanrı yok. Ondan başka tanrı yok. Başka tanrı yok. Siz peygamberlik kolay bir şey mi sanıyorsunuz? Peygamberlerin işi çok zor iş. Küfrediyorlar, sövüyorlar, hakaretler, dalga geçiyorlar, alay ediyorlar, gülüyorlar, aşağılıyorlar, horluyorlar, eziyorlar, üzüyorlar. Benim öyle bir iddiam yok kesinlikle. Allah'ın adamıyım sadece.
Peygamberlerin efendisi Allah Efendimiz. Efendimiz Allah'tır. Sahibimiz Allah'tır. Peygamberimiz ya da peygamberim ifadesi okunanın Kur'an'ın hiçbir yerinde geçmez. Tümüyle şirktir, kafirliktir, münafıklıktır. Peygamberler sadece Allah'ındır. Allah'ın peygamberleri. Hatta peygamberler arasında ayrım yapmayınız, ayrım yapmayınız ifadesi ayetlenmiştir Allah'ça. Yalnızlık Allah'a mahsustur cümlesi tümüyle palavradır. Okunana, Kur'an'a, Allah'ın ayetlerine zıttır, aykırıdır fazlasıyla. Her ne kadar eşleri, karıları, çocukları olsa da Allah'ın peygamberlerinin, elçilerinin çoğu aşırı biçimde yalnızdılar, tektiler. Örnek Hazreti Lut ve diğerleri. Ayetullah, Furkan Suresi 20. ayet. Tüm elçiler, peygamberler, yiyen içen, çarşıda pazarda dolaşan insanlardı. Yıldırma politikasına en güzel örnekler Hazreti Yusuf'tur, Hazreti Muhammed'dir, Hazreti Lut'tur. Bütün peygamberlere yapılanlar örnektir, apaçık. Kitabullah'tan, Allah'ın kitaplarından araştırabilirsiniz, bulabilirsiniz, şahit olabilirsiniz Allah dilerse. Peygamberlikte ne var ki? Asıl önemli olanlar Allah'ın ebedi cehenneminden kurtulmak, Allah'tan sonsuz yaşamı, bahçeleri, ödülleri kazanmaktır ahiret gününde, son günde. Gerçek başarılar bunlardır Allah'ça. Benim öyle bir iddiam peygamberlik yok kesinlikle. Allah'ın adamıyım sadece. Eskiden İsrail'de biri Tanrı'ya bir şey sormak istediğinde haydi biliciye gidelim derdi. Çünkü bugün peygamber denilene o zaman bilici denirdi. Eski anlaşmadan, Tevrat'tan. Başka bir ifadeyle peygamber demek bilen demek. Allah'ın yardımıyla bilen. Allah'ın bütün peygamberleri, elçileri gibi Allah'ın dini, İslam'ı, barışı tebliğ ediyorum. Allah'ın birliğini, tekliğini duyuruyorum. İnananları müjdeliyorum, yadsıyanları korkutuyorum, uyarıyorum. Allah'ın adamıyım, Allah'ın adamı. Allah'a adandım, Allah'a adadım kendimi. Başka tanrı yok. Bir peygamber kendi evinden ve kendi ülkesinden başka yerde horlanmaz. İncil'den Hazreti İsa Ruhullah, Kelimetullah, Allah'ın ruhu, Allah'ın kelimesi, Allah'ın sözü söylemiş kendisi için Allah'ın yardımıyla, esinlemesiyle. Başka tanrı yok.
Okunanda geçer. Kıyamet gününde o günde onlara değer verilmeyecek Allah'ça. Çünkü Allah'ın ayetlerini, göstergelerini ve Allah'a kavuşmayı yok saydılar, yadsıdılar. Allah ve elçilerini alay konusu yaptılar. Güldüler, eğlendiler hepsiyle. Yerleri, karşılıkları cehennemdir. İmanın şartlarından Allah'ın kitaplarının hepsine iman, Allah'ın elçilerinin hepsine iman, birbirinden ayırmadan, dışlamadan. İnsandı bizim gibi, yaratılmıştı Allah'ça, elçileri Allah'ın. Ortaklamayın Tanrı'yı yaratılanla sakın. Allah'ın ayetlerinden. De ki ben de sizin gibi insanım. Allah'a ortak koşanın vay haline. Allah'ın elçilerine ithafen olduğu açıktır. Allah'ın ayetlerinden, Allah'ın elçilerinden birini ayıranlar, işte onlar gerçek kafirlerdir ve yerleri cehennemdir. Unutmayın, hatırlayın, hatırlatın. Ezilen ezer. Bitsin artık şu ezilmeler, ezmeler, eziklikler. Yeter be! Tamam, sizler büyük insanlarsınız. Özgüvenlisiniz. Kendinizi seviyorsunuz. Biliyorum. Barış olsun, huzur olsun, esenlik olsun, sükunet olsun, selam, selamet olsun, İslam olsun, barıştırma olsun. Allah aşkına, Allah için. Okunanda geçer. Şunların hiçbirini tanıma. Yemin edip duran aşağılık, alaycı, iftiracı, dedikoducu, iyiliği alıkoyan, saldırgan, suçlu, acımasız, zorba, düzenbaz, sahteci, Kitabullah'tan, Allah'ın kitabındandır. Ya haset, gıpta, kıskanma ya da acıma, küçük görme, küçümseme. Hiç takdir de yok, iltifat da yok, övme de yok. Allah'ı hakkıyla övemediler, takdir edemediler. Allah'ın ayetlerinden bol bol övünme, kibirlenme, havalanma, alaycılık. Çünkü çoğu müşrik, kafir, münafık. Allahça. Yaptıkları kötülükler, fenalıklar başlarına geldi. Alay ettikleri, dalga geçtikleri çevrelerini sardı, kuşattı, avladı, alt etti. Ayetullah, ibret alın, ibretlenin, ders alın, derslenin. Dünya böyledir, sonradaki ahiret daha kötüdür, daha fecidir. Keşke bilselerdi Allah'tan.
Allah kitaplar indirmiş, Allah elçiler göndermiş. Dileyen inansın, dileyen yadsısın. Allah'ın sözleri doğrudur, gerçektir. Tanık oldum ki Allah'tan başka Tanrı yok. Tanıklaştım ki Allah'tan başka Tanrı yok. Ondan başka Tanrı yok. Başka Tanrı yok.